Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Evet, bugün size Aralık ayının 18'i için bakım yapmak istiyorum. Günlük bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyet ediyorum. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar güzel. İlerleyen günlerde ve bugün içerisinde para konularında sevinmeleriniz olacak. Ufak ufak kısmetleriniz var. Size gelecek, yani elinize gelecek. Ve bakın güçlü bir karakter var hayatınızda. Lafını, sözünü geçiren ya da iletişimleri güçlü olan birisi var. Size bir konuda yardım edecek, destek göreceksiniz. Ayrıyeten hanenizin içinde bir sevinç paylaşılacak. Bu yakınlarınızda olabilir, eşinizle olabilir, çoluğunuzla, çocuğunuzla, yani bir sevinç paylaşacaksınız. Özel bir gün olabilir. Hani burada enerji yüksekliği görüyorum. Ama böyle anlaşamadığınız konularda da bir uyum yakalanacakmış bu ilerleyen günlerde de. Yani sıkıntılarınız geçici arkadaşlar ama şu sıralar bir sizi üzen haberler almış olabilirsiniz çevrenizden, arkadaşlarınızdan. Sizi etkileyen bir şeyler duymuş olabilirsiniz. Bunlarla alakalı konuşmalar yapacaksınız. Yani bu kişinin, bu sıkıntı yaşayan kişinin yanında olmak isteyeceksiniz. Çok olaylara müdahale olmayın arkadaşlar. Hani bu insan şu anki anlık enerjide yani sıkıntılı, ne dediğini bilmiyor olabilir. Bazı olaylara karışabilirsiniz. Hani böyle bir ailesel mi bu problem ya da artık neyse bu sıkıntısı bu kişinin. Siz biraz ortada kalabilirsiniz. Dikkat edin. Evet, bu süreç yaşanıyormuş arkadaşlar, öyle göründü. Ve sevdiğiniz insanla bir araya geleceksiniz. Yani üst üste iletişim kurmak isteyecek. Sizle eğer ki görüşmüyorsanız, biz küsüz, iletişim yok diyorsanız da ne yapacaksa yakın bir süreçte adım atacak. Üst üste de görüşmek isteyecek arkadaşlar. Çünkü samimi duyguları var. Bu zamana kadar geç kaldığı ne varsa yapamadıklarını yapmak isteyecekmiş. Önce bir sizin güveninizi almak isteyecek. Ama siz böyle çok kuruntulu ve şüpheci bakacaksınız. Devamlı aynı şeyi yaşattığı için güvenmeyebilirsiniz. Yani ya da siz geri durdukça bu insan üzerinize düşecek, öyle söyleyeyim. Gün içerisinde bir karşılıklı görüşme yapacaksınız birisiyle. Çalışıyorsanız iş sonrası ya da çalıştığınız ortamda da olabilir bu görüşme, konuşma bir arkadaşınızla.
Bir sıkıntı var gibi bu sıkıntıyı aranızda halledeceksiniz. Yani bu iş arkadaşınız da olabilir, sosyal anlamda da bir arkadaşınız olabilir. Sıkıntılı bir süreci konuşacaksınız bugün. Hani bir konu var, bunu halledecek gibi duruyorsunuz. Evet, yoğun bir günlerden geçiyorsunuz. Yoğunluk var. Yani yetişemiyor olabilirsiniz. Düzeniniz kaçmış olabilir. Ekstra bir şeyler çıkmış olabilir. Hani günlük yaptığınız şeylerden başka bir şeylere çaba, emek göstereceğinizi, yetişmeye çalışacağınızı görüyorum. Mesela arkadaşlar çalışıyorsunuzdur. Hesapta olmayan bir gelişme yaşanmıştır hayatınızda. Oraya oraya koşturmaya, yetişmeye çalışıyorsunuzdur. Böyle bir yoğunluk düşünün. Evet, bir kişi size sıkıntı veriyor. Bakın bunu yaşayanlarınız var. Ayrılmak istiyorsunuz, ayrılamıyorsunuz. Ya da o insanın yüzünü gördünüz, soğukluk yapıyorsunuz ama bu insan üzerinize mi geliyor? Yani birinden sıkıntı mı alıyorsunuz arkadaşlar? Kimdir bu hayatınızda? Bu insandan çekiniyorsunuz. Bir korku enerjisi var. Sizi bu duruma düşüren birisi var. Bakın hepinize uymayacak ama bu enerji gözüküyor. Sıkıntı mı alıyorsunuz? Yani birisi sizi korkutuyor mu? Nedir bu? Burayı çözmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, yani bazılarınızın gergin ve korku enerjisi çalıştırdığını görüyorum. Yeni tanıştığınız birisiyle anlaşamayıp ayrılma sürecine girenleriniz oldu mu? Ya da bu durumda karşınızdaki insan sizi rahat mı bırakmıyor? Böyle bir şey düşünün, tamam mı canlarım? Bu hepinize uymayacak. Kuş çıkmış böyle o kadar güzel ki yani böyle haber getirmiş sanki. Arkadaşlar siz bir haber almış olabilirsiniz. Bu haber sizi mutlu etmiş olabilir ve hayatınızda yeni bir döngüye dönüşmüş olabilir. Yani kalıcı bir şeylere karar vermişsiniz bu haberden sonra. Bir şey almak gibi, imza atmak gibi, bu gibi konular gündemde ya da size verilen bir hak var. Bu hakla alakalı keskinleşen durumlar gibi. Sevineceksiniz yani arkadaşlar. Şu sıralar haber almadıysanız da sevineceğiniz haberler olacak gözüküyor. Aile büyüğünüzün sizinle alakalı bir düşüncesi var. Böyle bir miraslı konular var. Bunlarla alakalı sizle görüşmek isteyebilir ya da bir hakkınız varsa bunu alacak gibi duruyorsunuz. Bu er ya da geç olacakmış arkadaşlar. Konuşmalar gündemde gözüküyor.
Bir yerin satılmasıyla alakalı sıkıntı yaşanıyor diyor bakın. Hani bu durum gecikmiş olabilir ya da bu işle uğraşıyorsanız işiniz gücünüzde bir durgunluk mu var? Hani geciken konularda sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar ama satışla alakalı konular diyor bakın. Arkadaşlar bir anda açılacak bu. Gecikiyorsa bu hayrınıza gibi sanki. Hani doğru zaman diye bir şey var burada. Demek ki bu süreç yaşanıyor. Sürecin gelmesi lazım ya da. Evet. Gün içerisinde bir görüşme yapacaksınız dedim. Bunu telefonla alacağınız bir haberden sonra yapacaksınız. Ani hızlı gelişmeler olacak. Yani hesapta olmayan görüşmeler çıkabilir bugün arkadaşlar. Ve gergin bir enerji var burada. Size sinirlenen birisi var. Yani bu beni dinleyen erkekse karşı cinsten birisi. Beni dinleyen bayansa yine öyle düşünün. Yani karşı cinsten birisi size kızıyor. Sizi kıskanıyor ama iletişimde kuramıyor. Hani sizi kırmış geçirmiş. Önceki gibi karışamıyor ama çok gergin bir enerjide. Duydukları hoşuna gitmiyor, gördükleri hoşuna gitmiyor ama siz hak etti diyorsunuz yani bu insan. Gizemli stokluyor arkadaşlar sizi bu kişi. Kendini göstermiyor. Eğer engelliyseniz bile birisi sizi gözlemliyor. Biten bir beraberlikte gözüküyor bu. İster bu insanı isteyin, ister istemeyin sizi stokluyor, gözlemliyor. Çok meraklı, gördükleri hoşuna gitmiyor. Bir şekilde ne yaptığınızı da görüyor gibi. Allah'ım yarabbim. Ya arkadaşlar burada samimi duygular var ama samimi duygular bir türlü ortaya çıkmıyormuş. Yani sevgiler çok güçlü, aranızdaki bağlar çok güçlü ama inat konuları çok gündemde hayatınızda, ilişkilerinizde. Evli de olsanız aynı, devam eden beraberliklerde de bu şekilde gözüküyor, biten beraberliklerde de. İnatlaşma, birbirinize güç savaşları verenleriniz çok gözüktü bakımda. Evet, arkadaşlar burada sırt ağrısı, bel ağrısı çekenleriniz var. Kulucunuza doğru böyle bir ağrı olabilir, omuz kısmınıza doğru böyle buralarla alakalı şikayetleri olanlar var sanki. Ve doktora gözükme durumunuz var. Üst üste yaşıyorsanız gözükün, sakın ihmal etmeyin. Burada kasık kısmınızda ağrı çekenlerinizi, sancısı olanları görüyorum. Üşütmeyle alakalı bunlar yaşanıyor arkadaşlar. Kendinizi sıcak tutun. Alerji sorunlarınız var. Hani kuru öksürük olabilir, böyle boğaz ağrılarınız olabilir gibi.
Bugün ama gün içerisinde böyle bir kalabalık ortama gireceksiniz. Çalışmıyorsanız AVM gibi ya da çalışanlar için böyle kalabalık ortamlar çok gözüktü bakımda. Gün içerisinde böyle bir işleri halletmek için de gidebilirsiniz. İşleriniz yoğunlaşıyor arkadaşlar. Durgunluk varsa da açılıyor. Bereketiniz artıyor. Bu dönemin sonuna kadar, bu son haftamızda, bu ayın sonunda yani bir şeyler hızlanacak. Daha hareketli olacak ve şansınızın, bereketinin daha da arttığını göreceksiniz. Yani ben sizin bu önümüzdeki <coughs> pardon arkadaşlar, bu önümüzdeki günlerde bu ayın sonuna kadar, bakın günlük bakım ama böyle bir şeylerde hep böyle sevinmeler olacak. Enerjiniz değişecek. Belirsizlikler ortadan gidecek. Artık sonuçlar almak isteyeceksiniz. Mutlu olmak isteyeceksiniz. Size iyi gelmeyen insanları hayatınızdan çıkartmak isteyeceksiniz. Bunlar da çok iyi olacak. Bakım günlüktür ama ileriyi de gösterir arkadaşlar. Bunu her bakımda söylüyorum. Güzel dönemlerdesiniz. Sıkıntılarınız varsa dahi maddi manevi bunların gittiğini yavaş yavaş artık üzerinizden kalktığını göreceksiniz. Tabii her şey bizim için arkadaşlar. Her şey gülistanlık olmayacak hayatımızda ama en azından nasıl baş edeceğinizi, nasıl mücadele edeceğinizi öğrenmiş gibisiniz. Burada bir tecrübe diyor bakın. Ustalaşmış gibisiniz hani bazı konularda çeke çeke ya da bir sıkıntıları çeke çeke artık bazı şeyleri çözmüş gibisiniz. Arkadaşlar bir enerji düşünüyorsunuz. Yani size yapıldığını mı ya da nedir, bir şey mi yapıldı ya da yaptınız mı? Böyle bir enerjiler diyor bakın, bir şey yaptırıyorsunuz ya da yapılmış size. Bunu hissediyorum ama çok net gözükmüyor. O yüzden çok bilgi vermek istemiyorum. Bir şeyin etkisinde kalmış olabilirsiniz belli bir süre. Ondan sonra geçmiş gibi. Ya da siz bir şey yaptıysanız aynı şekilde bu sonuç böyle olmuş gibi. Biraz karışık çıktı burası arkadaşlar. Bu enerjiye pek girmek istemiyorum. Ama meditasyon, olumlamalarda çok güzel fayda göreceksiniz. Ya da devamlı yaptığınız bir düzenli bir şeyiniz varsa meditasyon, olumlama size de iyi gelecekmiş arkadaşlar. Çok karıştırmayın ama, olur mu canlarım? Hani birinden diğerine hemen geçmeyin. Biraz zamana, sürece ihtiyaç vardır bazı şeyler yapıldığında. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.